Beyin değişebilir, bağlanmayı yeniden öğrenebilir. Birine gerçekten yakınlaşmak istiyorsun ama bir noktada bir şey seni geri çekiyor. Ya derinleşmeden yeni bir ilişkiye geçiyorsun ya da baştan hiç başlamıyorsun. Bağlanmak zor ama neden? Bazen bunun sadece karakter meselesi olduğunu düşünüyoruz. "Ben böyleyim, bağlanamıyorum" ya da "İlişkiler bana göre değil" diyoruz. Oysa çoğu zaman mesele karakter değil, bireyin geçmişte öğrendiği bir savunma mekanizması. Eğer birine bağlanmak sana tehdit gibi geliyorsa, bunun nedeni geçmişte bağ kurduğun insanların sana güven hissi vermemiş olması olabilir. Belki sevildiğin koşulluydu, belki seni terk ettiler, belki de duygusal ihtiyaçlarını ifade ettiğinde karşılık alamadın ve beynin o günlerde şunu öğrendi: Bağlanırsan zarar görürsün. Bu yüzden bazı insanlar bağlanmak yerine yüzeysel ilişkileri tercih eder. Bazıları ise ilişkiye başlamadan önce geri çekilir. Ama unutma, bu senin gerçeğin olmak zorunda değil. Beyin değişebilir, bağlanmayı yeniden öğrenebilir ve güvenli ilişkiler kurmak mümkündür. Ama önce bu döngüyü fark etmek gerekir. Eğer ilişkilerinde kendini sürekli aynı çıkmazın içinde buluyorsan belki de bu geçmişin bir yansımasıdır.